Alo. Merhaba. Uyanık Bar'ın yapımcısı Şafak Bey'le mi görüşüyorum?
Ay abi kapatma, Serji ben. Alo. Şafak abi. Ş- abi benim ben ben. Serji Serji. <laughs> Nasıl bulmuşum ama sesi Şafak abi? İşte programda kullanmak için.
Yani böyle bir...
Pardon abi, özür dilerim. Dört abi. Sabah dört. Abi benim perdeler kapalı, çok affedersin. Ben hangi dört olduğunu... Abi yok, sesi bulunca... Yani... Anladım, özür dilerim abi. Çok özür dilerim abicim. Çok özür dilerim. Abi ben çalışıyorum valla. T- tamam çalışayım ben. Ta- Abi özür dilerim. Ay inanmıyorum. Çocuğun olduğunu bir... Tamam abi, onlardan da özür diliyorum. Tamam abicim, affedersin. Ben e, şimdi abi şöyle bir şey düşündüm. Şimdi benim ağız biraz büyük ya. Ya ağzım büyük ya. Ha bir, bir de konuşurken böyle bir böyle bir gevrek, gevrek bir ya, ya- yayvan bir şey geliyor. Yani bir de tiz ya, böyle bir böyle bir sürekli bir tize çıkıyorum mesela. İstedim ki onu kontrol altına alayım ve
Hani da...
Tamam abi, özür dilerim. Pardon abi, affedersin. Tatlı rüyalar abicim. Ta- Yok tekrar hani yatarsam diye. Abi madem tekrar yatmayacağım son... Tamam abi, özür dilerim. Özür dilerim abi. Pardon abi, özür dilerim abicim. Özür dilerim. Ne bileyim ben, bende kafa mı kaldı? Kafa mı kaldı bende, bütün halkın stresi üstünde şu an benim. Şovmen böyle bir şey işte. Şovmen böyle, böyle bir şey. Sürekli düşünen, düşünen, ben bu insanları nasıl güldürürüm diye düşünen bir adam şovmen. Böyle bir şey şovmen. Ve asla böyle bir şovmen telefonu kalmadı yani. Böyle bir telefon bile kalmadı. Şu an tenli bir telefon bile kalmadı yani.
Aa! Eee! Aa! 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 Güzel. Güzel. Böyle bir hakim bir sesi var. Ha, başlıyor. Serji. Uyanık Bar. Böyle bir şey. Güzel. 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 Aa. Aa. Güzel. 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 Aa. Alo. Abicim. A
Ya ses buldum, ses. Sesimi buldum diyorum. İyi, kaybedeyim ben bu sesi. Uyuyayım şimdi. Kaybedeyim sesi, gör gününü. Kaybedeyim sesi, gör gününü.